Selam. Bugün Orhan Kemal'in 1962 tarihli Gurbet Kuşları romanından elimizdeki alıntılara daha yakından bakıyoruz. Odak noktamız İflassız'ın Memet, yani ana karakterimiz. Köyden kalkıp İstanbul'a gelişi ve o süreçte yaşadığı büyük dönüşüm. Bakalım bu metinler bize ne anlatıyor? O dönemin İstanbul'u, göç gerçeği, insanın o varoluş mücadelesi neler fısıldıyor bize?
Evet. Bu alıntılar aslında sadece bir kişinin yani Mehmet'in hikayesi değil, çok daha fazlası var. 1960'lar Türkiye'sinin o sosyal dokusunu, politik havasını, özellikle de büyük kente göçün yarattığı o sarsıntıları bize gösteriyor. Ve tabii Mehmet'in babası İflassız'ın Yusuf'tan nasıl ayrıştığını, farklı bir yol çizme çabasını görmek de ilginç.
Evet, Mehmet Kurtalan'dan trene biniyor, Haydarpaşa'da iniyor. Yanında ne var? Yorganı, sırtında şalvarı, yani o binlerce Anadolu'ludan biri.
Tipik bir tablo aslında. İstanbul'a umutlarla akan insan seli.
Ama İstanbul pek de kucak açmıyor, değil mi? Kaynaklarda da geçiyor, İstanbullular bu yabaniler diyorlar hatta, pek hoşlanmıyorlar.
Aynen öyle. Bir yabancılık, bir dışlanma durumu var en başından.
Akrabası Gafur emmi var, ondan bir yardım bekliyor ama bulamıyor. Sonra Hamal Veli diye biri çıkıyor karşısına. Onun sayesinde diğer Anadolulu ırgatların kaldığı bir hana düşüyor yolu.
İşte burada işler biraz daha karmaşıklaşıyor bence. Yani sömürü dediğimiz şey sadece işverenden, yani yukarıdan gelmiyor. Mehmet şunu fark ediyor. Aynı kaderi paylaşan, benzer umutlarla oraya gelen insanlar da birbirine ezebiliyor.
Yani bir ahlaki çöküş mü demek lazım?
Bir tür aşınma diyelim. Evet, ahlaki bir aşınma gözlemliyor. Babası Yusuf gibi, hani sisteme bir şekilde uyum sağlama eğilimi var gibi başta ama Mehmet'in içinde bir direnç var. O umudu kaybetmiyor kolay kolay. Belki de bu gördükleri onu daha da biliyor, nasıl desem?
Dedikoduya sarmışlar. Ama Mehmet diyor ki bu ırgatlık geçici olmalı ve duvarcı ustalığını öğrenmeye karar veriyor. Bu çok kritik bir an bence.
Kesinlikle bir dönüm noktası. Sadece bir meslek değil bunun için, bir bilinç sıçraması adeta.
Yani emeğinin değerini anlıyor. Bir de köyden getirdiği o kabuller, hani Allah bazılarını efendi yaratmış, bazılarını kul.
Kadercilik yani.
Aynen o kaderciliği sorgulamaya başlıyor. Hayır diyor, böyle bir şey yok. Bu düşünce filizleniyor kafasında.
İşte bu sorgulama, bu yeni beceri onun sadece ekonomik değil, ahlaki ve entelektüel olarak da dikey gelişimini başlatıyor. Tam da bu sırada Kadıköy'deki bir inşaatta çalışırken Ayşe ile tanışıyor. Hizmetçi Ayşe.
Ayşe de Mehmet gibi değil mi? Yoksul ama onurlu, karakterli.
Aynen öyle. Onun da hayalleri var.
İkisini birleştiren şey, böyle bir sınıf atlama hırsından ziyade, o zor koşullarda bile insani değerleri koruma isteği, özlerinden kopmama çabası.
Ama tam böyle bir umut ışığı belirmişken siyaset giriyor devreye. Menderes iktidarı ve Vatan Cephesi örgütlenmesi.
Evet, dönemin gerçeği.
Patronları var Hüseyin Korkmaz. Partiye yaranmak istiyor. Mehmet'le Ayşe'yi de kaydedelim diyor cepheye.
Ama onlar yanaşmıyorlar tabii, o oyuna gelmiyorlar.
Ve işin en trajik tarafı, en acı tarafı belki de Mehmet'in öz babası Yusuf. Gidip oğlunu patrona kötülüyor.
İnanılır gibi değil aslında ama evet.
Ah, evet. Ve oğlunun işini elinden alıyor. Yani ihanetin böylesi.
Bu olay Mehmet ve Ayşe için bardağı taşıran son damla oluyor aslında. Şunu anlıyorlar. Bu düzenle, bu çıkar ilişkileriyle, bu ikiyüzlülükle yaşayamazlar. Çözümü nerede buluyorlar? Ayşe'nin örnek aldığı bir işçi çift var. Hatça ve kocası. Dürüst insanlar.
Zeytinburnu'ndaki gecekondu mahallesine taşınıyorlar. Onlar gibi yaşamak istiyorlar.
Evet, o vatan cephesine girmeme kararında da o çiftin duruşunun etkisi var. Kendi küçük ama dürüst dünyalarını kurma isteği bu.
Gecekondu onlar için bir sığınak oluyor. Zor ama dürüst bir sığınak. Taksim'le arsa alıyorlar, gündüz fabrikadalar, gece kendi evlerini yapıyorlar. İnanılmaz bir çaba.
Ama sistem orada da rahat bırakmıyor, değil mi? Belediye görevlileri duvarları yıkılmasın diye para vermek zorunda kalıyorlar.
Evet, sistemin başka bir yüzüyle karşılaşıyorlar yine.
İşte bunun adının rüşvet olduğunu da mahalledeki öğretmenden öğreniyorlar. Hani şu komünist diye mimlenen öğretmen.
Çoğu kişi çekiniyor ondan ama Mehmet'le Ayşe farklı. Onun dürüstlüğünü, insancıllığını görüyorlar.
Yakınlaşıyorlar ve romanın sonu aslında Mehmet'in artık sadece bir köylü ya da sıradan bir işçi olmadığını anlamasıyla bitiyor. Kendi sınıfını buluyor, işçi sınıfını.
O bilince varıyor yani.
Aynen, o bilince varıyor. Bu tabii yazarın da okura sunduğu biraz da ideolojik bir sonuç. Köylülükten işçiliğe geçiş ve o sınıf bilincinin doğuşu. Orhan Kemal bunu vurgulamak istiyor.
Evet, kaynaklarımız da bunu destekliyor. Orhan Kemal'in Mehmet'i bilinçli olarak olumlu bir tip olarak kurguladığı, hatta kendi dünya görüşünü biraz da ona yüklediği belirtiliyor.
Bir rol model gibi belki de.
Olabilir, roman gerçekten de sadece bir karakter öyküsü değil. 60'lar Türkiye'si, kentleşme, gecekondulaşma, o büyük toplumsal değişim hepsini çok gerçekçi anlatıyor.
Yani gördüğün gibi Mehmet'in İstanbul yolculuğu sadece haritada bir yer değiştirme değil, çok daha derin. Ahlaki, toplumsal, entelektüel bir kimlik arayışı bu. Bütün o zorluklara, ihanetlere rağmen pes etmiyor. Kendi emeğiyle var olmayı seçiyor ve sonunda ait olduğu sınıfın bilincine eriyor. Babasının o uzlaşmacı yolunu seçmiyor, kendi mücadelesini veriyor.
Peki, Düşünelim biraz. İflassızın Memet'in bu mücadelesi, bu dönüşümü. Neredeyse 60 yıl önce yazılmış bir kurgu bu. Ama bugünün dünyasına baktığımızda belki daha da karmaşıklaşan göç sorunları, kentleşme, sosyal adaletsizlikler, bunlar karşısında kendi onurlu yolunu arayan bizlere acaba ne gibi sorular sorduruyor? Belki de cevap edebiyatın o gücünde saklı. Zamanı, mekanı aşıp insanın o en temel durumunu, mücadelesini yakalama gücünde. Ne dersin?